Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları, Final okulları.
Final okulları.
Evet arkadaşlar, on birinci sorudayız. Şuradan kalemimizi inceltelim. on birinci soruda sayfamızı bölelim. sekiz üzeri on eşittir bir bölü otuz ikinin x'inci kuvveti ise x kaçtır arkadaşlar? Şimdi biz burada sekiz üzeri onu ikinin üçüncü kuvvetinin onuncu kuvveti olarak yazarız. Üstleri çarpım durumunda olduğu için iki üssü otuzdur. bir bölü otuz ikinin x'inci kuvveti. Biz bunu bir bölü ikinin beşinci kuvvetinin x'inci kuvveti olarak yazarız. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü ikinin beş x'inci kuvveti. Soruda yerine yerleştirdiğimizde aldığımızda soruyu. sekiz üzeri on nedir arkadaşlar? iki üzeri otuz eşittir. bir bölü otuz iki üssü x neydi? bir bölü ikinin beş, beş x'inci kuvveti. bir bölü ikinin beş x'inci kuvveti. iki üzeri otuz eşittir. Tepe taklak attırdığımızda ikinin eksi beş x'inci kuvveti mi? Tabanlar eşitse üstler de eşit midir? Eşittir. Biz x'i yalnız bırakmamız için her iki tarafı eksi beşe mi bölüyoruz? Eksi beşe bölüyoruz. Eksi beşe böldüğümüzde bizim x değerimiz eksi altı mıdır? Eksi altıdır arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Bir diğer soruya geçtiğimizde on ikinci sorudayız. Eksi dördün üçüncü kuvvetinin sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? Şimdi bu soru çok basit bir soru zaten. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi arkadaşlar? Eksi dört üzeri üçün sıfırıncı kuvveti. Yani biz buradaki değeri bulmamıza bile ne gerek yok? birdir. Diğer soruya geçelim.
dokuz üzeri altı, dokuz üssü altı, yirmi yedi üssü A ise A'mız kaçtır? Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı tabanda yazmak zorundayız. üçün ikinci kuvvetinin altıncı kuvveti eşittir üçün üçüncü kuvvetinin a'nıncı kuvveti. Tabanları eşit değil mi? Biz üstlerini eşitlememiz lazım. iki çarpı altı eşittir üç çarpı A mı arkadaşlar? Ha, A'yı bulabilmemiz için bizim her iki tarafı üçe bölsek, çarpmadan bölsek, gitti mi? Gitti. üçler. altı üçe böldük. iki midir arkadaşlar? A eşittir iki çarpı iki dörttür. Bir diğer soruya geçiyorum. Bir diğer soruya geçtiğimde kaçıncı soruda kalmıştık? on dört, on beşinci soru. Şu soruya bakalım. A altı üzeri altı üssü A eşittir X ise otuz altı üssü A nedir? Şimdi biz bu soruda ne yapıyoruz? otuz altı üssü A üssümüz A olduğu için ve otuz altıyı biz ne olarak yazabiliriz? altının karesinin A'nıncı kuvveti değil mi arkadaşlar? Burada biz üstlerin yerlerini değiştirebilir miyiz? Yerlerini değiştirdiğimizde, şu kırmızı kalemle belirtelim. Yerlerini değiştirdiğimizde burada ne olmuş oldu? altı üzeri A iki mi? Üstü iki değil mi? altı üzeri A nedir arkadaşlar? altı üzeri A. Şuradan alalım. Yerine yerleştirdiğimizde x'in karesi olmuş oldu mu? altı üzeri A x'tir. X'in karesi olmuş oldu. on altıncı soruya geçiyorum. on altıncı soruda da güzel bir sorumuz var. yedi üzeri x eşittir m ise yedi üzeri üç x üç x'in m türünden M türünden değeri nedir? Şimdi arkadaşlar biz bunu ne yapabiliriz? yedi üzeri üç x'i biz yedi üzeri x'in üçüncü kuvveti olarak yazabilir miyiz? yedi üzeri x'in üçüncü kuvveti nedir? Zaten yedi üzeri x nedir arkadaşlar? M'dir. M üssü üç olur mu arkadaşlar? Bir diğer soruya geçiyorum. Kaçıncı sorudaydık? on altı, on yedinci sorudayız. on yedinci soruda da iki üzeri a eşittir x, üç üzeri a eşittir y, beş üzeri a eşittir z olmak üzere olmak üzere üç yüz üssü a ifadesinin ifadesinin x, y ve z cinsinden değerini bulunuz. Bulunuz. Şimdi biz bu ifadeyi ne yapıyorduk? üç yüzü, üç yüz üzeri üç yüz üssü a'yı, üç yüzü biz ne olarak yazabiliriz? üç yüzü ikiye böldük, en küçük asal sayı yüz elli. ikiye böldük yetmiş beş. üçe böldük nedir arkadaşlar? yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir değil mi arkadaşlar? Yani bizim üç yüz sayımız ne olmuş oldu? üç yüz sayımız ikinin ikinci kuvveti çarpı üç çarpı beşin ikinci kuvveti mi olmuş oldu? Şimdi yerine yerleştirdiğimizde, şuraya aldığımızda ne olmuş oldu? ikinin ikinci kuvveti çarpı üç çarpı beşin ikinci kuvveti mi? Üssü A mı? Biz bu ifadede şimdi teker teker çarpma işlemini yaptığımızda iki üzeri iki A mı çarpı üç üzeri A mı çarpı beş üzeri iki A mı? Biz şimdi şu ifadeyi iki üzeri iki A'yı ikinin A'nıncı kuvvetinin iki katı, iki katı diyorum, üssü iki, üç üzeri A çarpı beşin üssü A'nın üssü iki mi? Şimdi bakalım.
iki üzeri a neydi arkadaşlar? X'ti. X'in karesi çarpı üç üzeri a neydi? Y çarpı Y. beş üzeri a neydi arkadaşlar? Z çarpı Z'nin karesi arkadaşlar. Ne olmuş oldu böylelikle? Bizim üç yüz üssü A'mızın X, Y, Z değeri X, Y, Z değeri cinsinden değeri X'in karesi çarpı Y çarpı Z'nin karesi oldu arkadaşlar. Bir diğer soruya geçeceğim şimdi. on sekizinci soru. on sekizinci soruda iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi üç artı beş üzeri üç çarpı yüz yirmi beşin eksi birinci kuvveti işleminin sonucu nedir? İşleminin sonucu nedir? Ne yaparız şimdi burada biz? Teker teker gidelim. Şu ifadeyi bulalım arkadaşlar. iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi üç. Biz burada ne yapıyorduk? iki üzeri dört çarpı. Şimdi biz şu ifadeyi iki üzeri eksi üçü bir bölü iki üzeri üç olarak yazabilir miyiz? Buradan ne olmuş oldu? iki üzeri dört on altı çarpı bir bölü iki üzeri üç sekiz midir arkadaşlar? on altıyı sekize böldüğümüzde ikidir. Burası da bir zaten. iki çarpı bir ikidir. Diğer ifadeye geldiğimizde şuraya burada beş üzeri üç çarpı yüz yirmi beş üzeri eksi bir mi? Biz bunu ne yapabiliriz? Nasıl yazabiliriz? beş üzeri üç çarpı yüz yirmi beşi ne olarak yazabiliriz arkadaşlar? bir bölü yüz yirmi beş mi? beş üzeri üç nedir arkadaşlar? yüz yirmi beş çarpı bir bölü yüz yirmi beş midir? Buradan bunlar gider mi? bir kalır değil mi? bir çarpı bir birdir arkadaşlar. Şimdi bu iki ifadeyi ne yapıyoruz? Bize demiş ki toplayın demiş değil mi? Yerine yerleştirdiğimizde iki artı bir eşittir üçtür arkadaşlar. iki artı bir üçtür arkadaşlar. Geldim diğer soruya.
on dokuz. Şimdi size şu soruyu çözmek istiyorum. dört eksi üçün ikinci kuvveti artı bir eksi üçün ikinci kuvveti artı beş eksi altının ikinci kuvveti bölü üç eksi birin ikinci kuvveti çarpı dört eksi üçün ikinci kuvveti çarpı üç eksi beşin ikinci kuvveti. İşleminin sonucunu bulalım. Çok basit arkadaşlar bu soru. Zor gibi görünüyor ama çok basit. Şimdi teker teker ilerliyoruz. dört eksi üç birdir. birin karesi artı bir eksi üç eksi ikidir. Eksi ikinin ikinci kuvveti artı beş eksi altı eksi birdir. Eksi birin ikinci kuvveti bölü. Şu eşitlerimiz bizim aynı hizada olmak zorunda. Unutmayalım. üç eksi bir ikinin ikinci kuvveti çarpı dört eksi üç birin ikinci kuvveti çarpı üç eksi eksi beş eksi ikinin ikinci kuvveti. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada işlemi yaptığımızda birin ikinci kuvveti birdir. Artı eksi ikinin çift olduğu için neydi? dörttü. ikinin ikinci kuvveti dörttü değil mi? Artı eksi birin ikinci kuvveti çift olduğu için artı birdir. Bölü ikinin dördüncü kuvveti ikinin dördüncü kuvveti diyorum. ikinin ikinci kuvveti dörttür. birin ikinci kuvveti birdir. Çarpı eksi ikinin ikinci kuvveti dörttür. Biz buradan bir dört daha beş, beş bir daha altı bölü dört çarpı bir dört çarpı dört on altı. Ne olmuş oldu biz buradan sadeleştirme işlemi yaptığımızda ikiye böldük, ikiye böldük, üç bölü sekiz arkadaşlar. yirminci soruya geçelim. yirmi. yirminci soruda sekiz çarpı on üzeri dört artı altı çarpı on üzeri üç eşittir.
Nedir? Şimdi biz bu ifadeyi teker teker on üzeri dört neydi arkadaşlar? sekiz çarpı kaç tane sıfır olması lazım? bir, iki, üç, dört tane sıfır olması lazım. Artı altı çarpı kaç tane sıfır olması lazım? bir, iki, üç tane sıfır olması lazım arkadaşlar. Şimdi sekiz çarpı on bin, seksen bin değil mi? Artı altı bin daha ne olmuş oldu? seksen altı bin olmuş oldu. Biz bu ifadeyi üslü sayı olarak nasıl ifade edebiliriz? seksen altı bin çarpı on üzeri üçtür arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Sonradan görüşmek üzere, hoşça kalın.